Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün daha önce gene patlatmasını çektiğim 6 dönüm kadar, 5 dönüm 6 dönüm bir arpa yeri vardı. Önceki videolardan bilirsiniz. Oraya tekrardan bir patlatma vuracağım. Bu yalnız külfatör bıçaklı. Şöyle göstereyim. Öteki patlatmadan biraz daha sallı, uzun. Bacakları kısa ama biraz daha uzun. Tarlaya gittim ve tekrardan <clears throat> kaydı başlatacağım. Şöyle motor çalıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, iki sıra buradan gittim, iki sıra buradan gittim. Makine bazı yerlerde tam batıyor, bazı yerlerde tam batmıyor. Böyle biraz devirli kullanıyorum. Yani yağış aldığı için zaten toprak bayağı bir yumuşak. Bakın mesela burada bacak tamamen batıyor. Şu kısımlarda, şuralarda fazla batmıyor. Fark etmişsinizdir zaten şu bölgede batmadığını. <clears throat> Motorun manevrasını hala açmadım. O yüzden normal kırımından biraz daha fazla dönmesi lazım. Uğraştırdı biraz. Şöyle ekranı toz olmuş, ekranı temizleyeyim. Ya işte demek istediğim buydu arkadaşlar. Bunu buraya koyuyorlar. Seri olacağım yerde mesela döneceğim, dönek başına direkt ben buradaki düğmeye basıp direkt kalkıp kaldırıyordum. Buradan böyle elimle bu şeyi arıyorum yani burada şu şekilde. Takviye 4 ile sürüyorum.
Şimdi böyle bir uzundan sürünce bir de böyle yanlamasına süreceğim. Doğu batı süreceğim. Şu an kuzey güney sürüyorum. Niye diğer patlatmayı takmadığımı soracak olursanız, yani burayı ilk patlatmasını çektiğimde hava kuruyken çektiğim patlatmayı takmadım. Çünkü vidayı çok kırıyor. Vidayı gerçekten çok kırıyor. Bunun bacakları ona göre biraz kısa. Yani o mesela %100 ise uzunluk olarak mesela veriyorum. Bu %75, %80. Ama bu ona göre biraz daha geniş. Yani bu kadar battıktan sonra zaten sıkıntı yok bizim için. Burası zaten toprak gördüğünüz gibi öyle zor bir toprak değil. Şu şekilde indiriyoruz. Şimdi doğu batı süreceğim demiştim. Zaten tarlanın %75, %80'i bitti. Bir şu arayla burası kaldı.
Manevrasını bir an önce, gerçi her videoda da diyorum manevrasını açmamız lazım, açmamız lazım diye. Hiç yani elimiz mi değmiyor diyeyim artık. İşe başlamak üzere mi aklımıza geliyor bilemedim. Bir tripod işini çözeceğim ama daha yeni bir tezeğin üstüne şey koydum. Telefonu koymuştum video çeksin diye. <clears throat> İlk gidişte bir sıkıntı yoktu da geri döndüm geliyordum. Herhalde egzoz yana geldiğinden onu işte artık rüzgarıyla mı diyeyim, esintisiyle mi diyeyim, şey oldu. Telefon ters düştü. O yüzden o geçiş anı tam alamadı. Ama o tripod işini halledeceğim ya. Tripod şart, yoksa böyle olmuyor. Yani demek istediğim şu. Buraya başka ne çekilecek? Bir kopya vururuz herhalde. Üstüne de buğday ekeriz, tapanını çekeriz galiba. Şurada bak. İşte demek istediğim bu sinyal yandı ya şu an. Durun bir dakika, şu dönek başına geçeyim de anlatacağım. Tek elle telefonla tutup şey yapmaz, sıkıntı oluyor. Şimdi ister istemez burada tam ayağımın dibinde olduğu için bu. Bakın sinyali açtı daha yeni. Geçenki tanıtım videosunda anlatmıştım bunu.
Böyle muhabbet etmeden zaman geçmiyor ya. Bir konumuz olsaydı güzel bir muhabbet ederdik de. Düşünüyorum ama şu motorun burasına bir yere böyle bir üçlük dörtlük hafif kalın, çok kalın da değil bir demir atıp telefonla bir şekilde oraya sabitleyip böyle sohbet etmeyi düşünüyorum yani. Motor kabinde olmadığı için herhangi bir cam vesaire bir yere yapıştıramıyorum telefonu. Devamlı elinde tut tut da olmuyor. Ama yapacağım ona bir şekilde, artık şuradaki vidaya mı atarım? Tripod alsam, tripod buraya bir yere koysam tripod da sağlıklı olur mu bilmiyorum da onu bir şekilde ayarlayacağım ama. Çünkü böyle devamlı bir arkayı göster bir önü göster devamlı olmuyor. İlla ki muhabbet etmek lazım. Neyse arkadaşlar, ben şu tarlayı bitireyim. Ondan sonra tekrardan kaydı açarım. Görüşmek üzere. Şöyle bir 15-20 dakikaya kadar buradayım siz. Orta kolu biraz uzatacağım. Yer bitti arkadaşlar, şöyle göründüğü üzere. Şuralardan döndüğüm için bir gittim bir geldim. Diğer taraftan da aynı şekilde. Şunlar da inik ya, biraz aşağıda gözükür. Şunları hemen 2 dakika temizleyeyim. Böyle açarız. Böyle kaba otunu. Yani şöyle göstereyim bıçağı. 1, 2. 2 karış uzun şeyin bacağın uzunluğu. Benimki karışım da şu yanağa göre göstereyim hatta. Şöyle jantın sonundan tutayım. Şu şekilde. 2 karışım bu. Yanağın kenarlığı 380 85 24. Oradan siz hesaplayın işte uzunluğunu. Pek uzun değil yani. Şunu da temizleyeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Çünkü videoların devamı daha da gelecek. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.